Tekrar merhabalar. eTwinning projelerinde önemli hususlar konusunda eTwinning Bursa ekibi olarak yapmaya çalıştığımız asenkron eğitiminin bugünkü bölümünde artık projemizin son aşaması olan değerlendirme sürecinde nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda ufak hatırlatmalar yapacağız. Değerlendirme dediğimizde 3 basamakta anlatmaya çalışacağız. Birinci basamak belirlenen hedeflere ulaşmak, İkinci basamak projenin değerlendirmesi, üçüncüsü de yaygınlaştırma ve etki olarak alt başlıklar halinde anlatmaya çalışacağız. Birinci basamakta muhakkak projemiz bir kere belirlenen hedeflere ulaşmalıdır. Özellikle proje sonunda ortaklar ile birlikte öğrencilerin aktif rol aldığı bir ortak ürün, final ürün çıkarması gerekmekte. Bu proje çalışmalarının bir sonuca vardığını göstermek açısından çok önemli. Ayrıca bir Padlet ya da bir işbirlikçi bir araç kullanarak, başka bir Web2 aracı kullanarak öğrencilerin son sözlerini alabilirsiniz. Ya da küçük videolarla yaşadıkları, deneyimledikleri konuları size aktarabilirler. Bu da güzel bir değerlendirme olacaktır. İkinci aşamada proje değerlendirmesi konusuna şöyle bir göz atacağız. Proje esnasında evet biz farklı ülkeler, farklı şehirlerdeki branştaş ya da işte farklı branşlardaki öğretmen meslektaşlarımıza bir proje üretiyoruz. Veli öğrencilerimizi de katıyoruz ama bir kolu da ve bu kolu hiç göz ardı etmemek lazım, veli kolu. Proje sonunda öğrenci öğretmen kolu dışında veliye de değerlendirme anketi yapmalıyız. Bu sonuçların görünür olması çok önemli. Anket sonuçları üzerinde de bir anket analiz yaparak raporlamasını muhakkak TwinSpace'e eklemeliyiz. Ben şurada sadece size bir fikir versin açısından göstermek istedim. Bu hazırladığımız bizim bir anket sonucunu gösteren bir tablo. Zaten Google Form'larda yaptığınızda cevapların sonucunda size hazır olarak bir tablo çıkarıyor. Bu tabloların, daha doğrusu anket sonuçlarının görüntülerini alıp altına işte proje ön testi, son testi sonundaki gelişim nedir? Bunların analizini yapıp raporlamanız yapmanız çok önemli. Sadece hani anket linkimizde bu demek yerine sonuçları açısından öğretmenler olarak, proje ortakları öğretmenler olarak bu sonuçları değerlendirip bir rapor hazırlamanız ve bunu TwinSpace'e eklemeniz gerçekten önemli. Değerlendirme sadece katılımcıların görüşlerine değil, aynı zamanda Diğer okul dersleri, okul hayatı gibi alanlardaki etkilerine de odaklanmalı. Birçok öğrencimiz Web2 araçlarından hani sadece sosyal medyayı kullanarak bilirken projeyle birlikte bu Web2 araçlarını eğitim açısından nasıl kullanacağını öğreniyor ve gerçekten becerileri gelişiyor. Bu da önemli sonuçlardan birisi. Bu konulara da muhakkak dikkat çekmeniz güzel olur. Üçüncü adımda yaygınlaştırma. Projelerimizi yaygınlaştırarak aslında projemizin etkilerini arttırabiliyoruz. Bu yüzden yaygınlaştırma faaliyetleri muhakkak olmalı. Hatta bu faaliyetlerden bir sergi düzenleyeceksek velileri muhakkak haberdar, muhakkak etmeliyiz. Projemizi yaygınlaştırmak için neler kullanabiliriz? Okul panolarımızı, okul web sitelerini. Şu anda yüz yüze eğitime evet çok hani full yapmıyoruz ama dijital panolar kullanabiliriz. Sosyal medyayı kullanabiliriz. Sergi, bu online bir sergi de olabilir. Eğitsel dergi ya da yerel gazeteleri de kullanabiliriz. Blog ve web sitesi ya da bir broşür oluşturma, bunların hepsi aslında yaygınlaştırma örnekleri. Blog kullanımı konusunda sadece ortaklardan birisinin blog kullanımında sorumlu olması yanlış olacaktır. Bireysel hazırlayıp paylaşılmamalıdır. Her bir ortağın o bloğa katkısı da önemlidir. Burada en çok kullanılan web sitesi bir blog için kullanabileceğiniz araçları göstermeye çalıştım. Bir önemli nokta da öğrenci özerkliği projelerinizde çok önemli. Öğrenci bir logo çalışması yapıp bu logosuyla bir yarışmaya katılabilmeli ya da kendi öz fikriyle, kendi fikriyle bir hazırlanan bir logo yarışmasında kendi fikriyle nihai ürünü belirleyicilerinden birisi olmalı. Bu da küçük, önemli bir nokta. Şimdi projenizin değerlendirmesi sürecinden sonra Haziran ayında biliyorsunuz bir kalite etiketi sürecine gireceksiniz. Genel olarak projenize baktığınızda benim projemin ortak amaçları ve planı var ise, bitirilmiş ya da son aşamada ise, ben kendim başvuran bir kişi olarak bu projede katkım var olduğunu düşünüyorsam, projenin içinde bütün ortaklar açısından hem öğretmen hem öğrenci açısından işbirliği var ise ve sonuçları görünür olduğunu düşünüyor iseniz, bu 5 gerekliliği gerçekleştirdiği için kalite etiketine başvurabilirsiniz. Dolayısıyla kalite etiketine başvururken bu 5 soruyu kendiniz bir değerlendirip evet bunlar var diyorsanız kalite etiketi sürecine başvurabilirsiniz. Bütün bu eğitim süresi boyunca kalite etiketi kriterlerinden hiç bahsetmedik. Sadece alt başlıkları, daha doğrusu kriterlerini söylemek istiyorum.
Birinci kriter pedagojik yenilik ve yaratıcılık. İkinci kriter öğretim programına uyum. Üçüncü kriter ortaklar arası işbirliği. Dördüncü kriter teknoloji kullanımı. Beşinci kriter de tek sonuçlar, etki ve belgeleme. Aslında bu eğitimde hiçbir kriterlerden bahsetmeden projenizi bu kriterlere uygun hale getirecek tiyolardan bahsetmeye çalıştık. Umarım projeleriniz başarılı olur. Bakın ben şurada iki tane de link vermeye çalıştım. Bunları not edebilirsiniz. 2021 kalite etiketi kriterlerini gösteren UDS'nin hazırladığı bir kaynak. Bir de bütün bu projeler bir rubrik sistemiyle derecelendiriyor ve puanlandırılıyor. Bu puanlama ve hangi kriterden, hangi alt basamaktan hangi puanı alacağınızı gösteren kalite etiket rubriğini de buraya eklemeye çalıştım. Bunlara bakabilirsiniz. Onun dışında hala sorularınız varsa projelerinizle ilgili, işte hepimiz 7/24 bütün hekim olarak, bütün ilçeler olarak, başta Feride Hocam'ın koordinatörlüğünde bütün ekip olarak projelerinizde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama hala kafanızda sorularınız varsa burada bir Web2 aracıyla hazırlamış olduğumuz bir panel, daha doğrusu pano var. Buraya sorularınızı yazıp biz hepimiz buradan size cevaplandırmaya, aydınlatmaya çalışırız. Bakın linki de şurada ki ben YouTube kanalında onu da not etmeye çalışacağım. Ayrıca gene hala kafamızda sorular var. İşte bu basamakları nasıl oluşturacağım, nasıl planlayacağım projeyi derseniz eTwinning Online EBA.gov.tr'de bir eTwinning projesi planlama eğitimini alırsanız kafanızdaki tüm sorular eminim yok olacaktır.
Bunun dışında bölüm 6'da.
Ekler ve sıkça sorulan sorular konusunda ufak bir eğitimimiz olacak. Şimdiden tekrar projelerinizde başarılar. Görüşmek üzere.